Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte tekrar karşınızdayım dostlarım. Ee, şöyle kuşlarımızın son durumuyla alakalı video çekelim dedik. Ee, genellikle zaten sorularınıza cevap veriyorum. Ee, bu videoda kuşlarımızla alakalı birkaç e, böyle bilgi ve e, genel son durumdan bahsedeceğiz. Birkaç bilgi şöyle hemen. Kuşlarımızın e, ideal bir e, kafese ihtiyacı varsa arkadaşlar, o kafesin ebatları en az kırk beş santim olmalı. Bizim kafeslerimiz altmış beş santim zaten ama en az kırk beş santim olmalı. Şu kafeste elli beş santim, bakın dostlar, şöyle kıyaslarsanız bu kafeste elli beş santim. Yani altmış beşlik alamıyorsanız e, elli beşlik almayı dikkat, yani dikkat edin demeyeyim de elli beşlik almaya çalışın. elli beşlik alamıyorsanız zaten kırk beşin altına düşemezsiniz. Düştüğünüz zaman e, sağlıklı bir üretim yapamazsınız. Mutlaka sıkıntılar olacaktır. E, özellikle kafes ölçülerimizin en az kırk beşe otuz beş olması gerekir. Ama jumbo kuş besliyorsanız elli beşin altında olmaması lazım. Yani olur, kuşu koyarsınız oraya ama kuş sağlıklı olmaz. Bakın karşıdan karşıya uçuyor kuşlar. Dikkat edin. elli beşlikte de bunu yapıyorlar. Benim size tavsiyem kafes ebatınız minimum e, jumbo kuşlar için söylüyorum elli beş santim olmalı. Başlığında e, olduğu gibi jumbo muhabbet kuşlar için kafes ölçüsü ne kadar olmalı? Bence en az elli beş santim olmalı. Neyse, bunu daha fazla uzatmayacağım. Yuvalık ölçüsüne gelirsek arkadaşlar, yuva, yuvalıklarda e, bildiğiniz gibi yani ölçü olarak yirmi santim olmalı en az enine. Uzunluğunun da e, en az yirmi, yine o yirmi değil de yirmi iki yirmi dört olması lazım. Çünkü mahrem olayı vardır yuvalıkta. Bir kuş, bakın şöyle göstereceğim. Burada girdiğinde atlayıp bu tarafa doğru, içeriye doğru birazcık gelmesi lazım. Yani delik direkt burada olmaması lazım arkadaşlar. Yani kuş girer girmez folluğa gelmemeli. Biraz daha içeride olması lazım. Buradan girecek, bir oda gibi düşünün. Koridordan girecek, odaya doğru geçecek gibi düşünün. O yüzden e, yuvalığınızın e, derinliği biraz fazla olmalı.
Bence bizim yuvalığımız yirmi iki santim, derinliği de yirmi beş santim. Ee, bu yani bu yuvalığın özelliği zaten biliyorsunuz ki e, profesyonel bir yuvalık. En son videomuzda da zaten göstermiştim. Köşe yok. Size de köşesiz tavsiye ederim. Bütçeniz yoksa da köşeli alın. Diplerine böyle e, silikon sıkın arkadaşlar. Faydasını görürsünüz. Yuvalığa da değindik. Gelelim suluk olayına. Dostlar şimdi ben e, nipel suluk kullanıyorum biliyorsunuz. Sifon suluk. E, sifon suluğun özelliği nedir? Sifon suluğun özelliği kuşlar ucundan e, ucundan içtiği için suyun bozulma ve kalite durumu e, hala yani bozulma durumu olmuyor. Kalite durumu da yükseklerde kalıyor tekrar. O yüzden bu suluğu içine de şöyle birkaç damla limon damlattığınızda, limon suyu, e, orijinal limon bu arada, damlattığınızda bu su beş gün hatta bir hafta kalabiliyor arkadaşlar. Evlerdeki damacanayı düşünün. Ne yapıyoruz? Damacanadan bardağı doldurduğumuzda haftalarca içebiliyoruz. Bu da o şekilde. Yani hiçbir şekilde içeriye temas olmuyor. Bakteri oluşmuyor bu şekilde. Mantarlaşma olmuyor. Ama normal suluğa gelecek olursak dostlarım, normal sulukta onu da e, şunun üzerinden göstereyim. Normal suluk arkadaşlar bu. Bu bir ilaç suluğu aslında. Ben kumluk olarak da kullanıyorum. Kuş buraya gagasını değdiği için e, gidiyor mama yiyor, yem yiyor, geliyor buraya dokunuyor, buraya döküyor. Sonra bu yirmi dört saat içinde mantarlaşmaya sebep oluyor. Bu yüzden normal açık ağızlı suluk kullanıyorsanız gün aşırı, yani e, bugün sabah verdiyseniz ertesi sabah tekrar vermeniz gerekir. Maksimum söylüyorum size. Bugün verdiniz sabah, yarın ver, vermediniz, ertesi gün mutlaka vermeniz gerekiyor. Yoksa e, yanlış anlamayın de benim kuşum kusuyor, benim kuşum halsiz, benim kuşumda şöyle bir sorun var gibi sorular gelir. E, su çok önemli kuşlar için. E, yemlik olayına gelirsek dostlar, akıllı yemliğinizi e, şöyle bir kolaylığı var. Kabuk burada birikiyor. Bu kabuğu ben biriktiriyorum. Ben bu kabuğu, bu arada e, yemliğimizin markası T-Sert arkadaşlar. Geniş hazneli. Çok beğeniyorum bu e, akıllı yemli. Bu kabukları biriktiriyorum burada. Şurada hemen gösterelim.
Gördüğünüz gibi. Sonra bir yem eleme makinem var. Geçmiş videolarda var. Yem eleme makinesi yüz yılın icadı diye. Bu yem eleme makinesiyle dostlar şöyle söyleyeyim, bir kova, şu kovayı dolduruyorum. Sonra elediğimde inanın dört kiloya yakın yem çıkıyor. Bu dört kiloya yakın yemi de şöyle yavrularımızın olduğu kafeslerde yere seriyorum. Onları ayrı koyuyorum. Ha, ne olur kuşlarınıza tekrar verseniz de problem olmaz. Bu arada kuşlarımızı şöyle yakından gezelim. Ee, genel olarak durumdan da bahsedeceğiz. Bir numaramız, daha doğrusu şöyle yapalım. Ben soru, yani soru değil de bilgileri bitireyim. Ee, sonrasında e, tekrar kuşlarımızın genel durumunu çekeriz. Ee, dediğim gibi şöyle sıpalar da var mesela. Giriyor, deşiyor buraları. Deşmemesi için bir şey yapamazsınız. Mecbur deşecek. Yemliğimize değindik. Akıllı yemlikte de böyle bir olay var. Bir de akıllı yemliğin en güzel yanı e, uzak bir yere gittiğinizde kuşunuza yemin en az e, yani yavrusuz olan takımlar için söylüyorum, bir haftadan fazla yeteceği. Ya bu kuş bu kuş beni ayar edecek. Şuna bir bakın ya. Boş yere beni çalıştırıyor. Amelelik yaptırıyor bana. Mamaya geleceğiz dostlar. <clears throat> Mama verdiğinizde de kuşlarınıza bakın, bugün e, buğday çimlendirmeli mama verdik. Kuşlarınıza mama verdiğinizde de sabah veriyorsunuz. Özellikle sabahın ilk saatleri vermenizi tavsiye ediyorum. Ve akşam gün batmadan geri alın arkadaşlar. Bu kızım burada ne yapıyor acaba? Kızım aklı çıktı zavallımın. <laughs> Tımarlanıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Kuşların değişik hareketler yapıyor. Neyse, mamalıkta da ya mamalık bu benim mamalığım böyle de buraya takılan mamalıklar da var şunun gibi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu hava almadığı için özellikle bu mamalıklardan kullanıyorsanız küflenme yapar. Küflenme yaptığında da kuşlarınız o mamaya tekrar temas ettiğinde e, hastalık başınıza e, gelebilir. O yüzden size tavsiyem, mama verdiğinizde sabahtan verin, sekiz ila on saat sonra tekrar mamayı alın dostlarım. Size tavsiyemdir. Ee, Başka rutin olarak arkadaşlar tünekleriniz mutlaka tahta olmalı ve tüneklerinizi en az on günde on beş günde bir şöyle temiz, çıkartıp temizlerseniz iyi olur. Ben çift tünek kullanıyorum. Yani bu tünekleri çıkartıyorum. Yerine diğer tünekleri takıyorum. Bu tünekleri balkona koyup havalandırıyorum. Sonra döngü olarak belirli zaman aralığıyla tüneklerimi sürekli sirkülasyon yapıp değiştiriyorum ki çünkü e, olası bir bakterinin buraya e, yani e, evini barkını kurmadan geri yıkmış oluyoruz. <laughs> Neyse. E, başka ne var? Başka ne var? Kuş kumu mutlaka ve <clears throat> pardon mutlaka ve mutlaka e, Girit kum kullanmaya çalışın ve kömürlü olsun mümkünse. E, artı kafesimizde olması gereken arkadaşlar doğal kaya tuzu. Tuz kuşlara zararlıdır ama kaya tuzu zararlı değildir. Kaya tuzu biliyorsunuz ki insanoğluna da zararlı değildir. Kuş bunu gidip de zaten çatır çatır yemiyor. Dilini değdiriyor. Ee, o ihtiyacını karşılıyor, mineral ihtiyacını. Sonra keyfine bakıyor. Bir de şöyle nereden gösterelim? Karşıdan gösterelim. Bir de arkadaşlar gaga taşı. Şimdi bu gaga taşını da e, birçok firmada, üreticide e, karışık olanı var. İşte e, neydi o? Kalamar kemikli vesaire. Bizimki öyle. O yüzden çok kalabalık yapmıyoruz. Sadece bir tane gaga taşı kullanıyorum. Siz de kullanın, tavsiye ederim. Ee, evde yapıyorsanız da taban için ben mısır granülü, kekik granülü ve e, kraft kağıt kullanıyorum. En alt zeminde görüyorsunuz kraft kağıt. Böylece on beş ila yirmi gün boyunca e, yanımda dişim var, dişim, utan. on beş yirmi gün boyunca e, sağlıklı bir şekilde taban temizliğimizde oluyor dostlarım. Hemen kuşların şöyle genel durumuna bakacağım. Bir numara hala boşta. iki numaramız e, yumurtası var arkadaşlar. üç numara çiftleşti. Dişi belini büküyor yavaştan. Yakında yumurtlar. dört numara toplama yavrular büyütüyor. beş numara şu anda iki tane yavru büyütüyor. altı numara şu anda bir yavru büyütüyor. Bir tane yumurta yatıyor. Yumurtalarımın az olmasının sebebi kaydırdım dostlar. Ee, herkese bir, iki, üç yavru baktıracak. yedi numara şu anda yeni yumurtladı. sekiz numara dört taneydi en son. İnşallah beş olmuştur. dokuz numara şu an dört tane yavruya bakıyor. on numara tık yok maalesef ama bekliyoruz. on bir numara bugün yarın yumurta atabilir.
on iki numara şu an beş tane yumurtası var maşallah. on üç numara bugün yarın yumurtlayabilir. on dört numara yumurtlama, yani yumurtlama aşamasında şu anda e, dişinin e, hazır olmasını bekliyoruz. on beş numarada hala biliyorsunuz tık yok ve on altı numara dişi yuvalıkta, yakın zamanda yumurtlayacaklarını düşünüyorum. on yedi numaraya gelecek olursak e, yarışma anlatıyormuş gibi oldu. Buradaki yerli takımımızda hala cacık yok. on sekiz numaradaki takımımıza geliyoruz. Burada İngiliz takımımız bizim e, biliyorsunuz en sevdiğim takımlarından. E, sevdiğim bir dostumun bana vermiş olduğu bir takım. O da e, şu anda yumurtada. Gelelim on dokuz ve yirmiye. Bunlar da arkadaşlar böyle cacık cacık takılıyorlar. Hiçbir halt ettikleri yok. Yerli kuş hemen ürermiş. Hikaye. Ee, bu kuşlar biliyorsunuz şuradayken ürüyorlardı. Ama e, şu teoriyi de bir çözelim. Jumbo kuşlar üremez diyen kimse gelsin, buyursun, şöyle bir baksın, e, takip etsin bizi. E, sizler de zaten az çok bunu biliyorsunuz. E, böylece videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Lütfen videolarda beğenip abone olmayı unutmayalım. Bay bay.